Bak münasebetsizler diyor ki Furkan suresinin dörtte. İnkarcılar dediler ki bu Kur'an olsa olsa ancak onu uydurduğu bir yalandır. Ya kardeşim, Allah olur da kuluyla bağlantı kurmaz mı? Yani Allah olacak, televizyonu bir gayeyle yaratacak, ayakkabıyı gayeyle yaratacak, kaşığın gayesi olacak, bardağın gayesi olacak, e insanın gayesi olmayacak. Ya bu kadar aptalca bir şey olur mu? E insanın gayesi de ona bildirilmesi gerekir. Nasıl olacak? Kitapta bildirilecek. Kur'an'ın büyük bölümü bu dangalaklara cevaplarla geçer. Asıl anlatılan kısım yani elli sayfa ya tutar ya tutmaz yani, ben açıkça söyleyeyim. Hani insanlardan istenen kısım. elli sayfa falandır yani. Hep bu dangalakların baş belası olmasına karşı verilen cevaplar. Münafıklar, kafirun ve kafirat, münafıkun ve münafıkat, ehli tuğyan ve delalet. Hep bunlara cevaplar. Yoksa Kur'an suhuf halinde de gelebilirdi. Yani çok ince bir kitap haline gelebilirdi ama bu psikopatlara mutlaka cevap verilmesi gerekiyor. Ve dediler ki bu geçmişlerin uydurduğu masallardır. Bir başkasına yazdırmış olup kendisine sabah akşam okunmaktadır. Ya tam psikopat ifadesi. Ya kardeşim, madem öyle bir özelliğin var, sen de yazarsın, bir sure yaz, değil mi? Benzeri dersin, bak ben de yazdım, göstertirsin. Bu edebi sanat, bu düzgünlükle, bu akılcılıkla Kur'an'ın bir benzeri bin dört yüz seneden beri yazılamamış. Birçok deneme yapmışlar. Yüzlerce deneme yapmışlar. Hiçbiri olmuyor. Bir, bir mucize bu. Yani o edebi sanatı tutturamıyorlar. Sırf Kur'an'a mahsus bir özellik. Bu elçiye ne oluyor ki yemek yemekte pazarda dolaşmaktadır. Şimdi bu adamla uğraşılır mı? Tam bela. Bu pisliklerin münasebetsizlikleri Kur'an'da hep böyle uzun uzun anlatır. Çünkü biz bunlarla karşılaşacağız. Karşılaşınca mümin şaşırmasın diye Allah bunları sayıyor. Yoksa tedirgin olur Müslüman. Yani bunlar ummadık şeyler zanneder. Halbuki Allah bunların zaten makul olarak küfür tarafından yapılacağını söylüyor. Onun için biz mesela şu an karşılaştığımızda hiç şaşırmıyoruz. Bir münafık çıkıyor, ayete bakıyoruz aynısı. Bir küfür çık- kafir çıkıyor, aynısı. Tuğyan delaleti saldırılar oluyor, bakıyoruz Kur'an'dakinin aynısı. Bizi hiç şaşırtmıyor, çok makul geliyor yani.
Hocam birebir aynı ifadeleri kullanıyorlar.
Kelimesi kelimesine bazen.
Yoksa Kur'an'da istenen çok azdır. Namaz çok kısaca açıklanmıştır. Oruç kısaca açıklanmıştır. Zekat kısaca açıklanmıştır. Merhametli olun, şefkatli olun, yalan söylemeyin, doğru olun. İyi niyetli olun, birbirinizi sevin. Allah'ı çok sevin. Birbirinize yardımcı olun, mal hırsınız olmasın. Mal Allah'ındır. Yani toplam şu kadar bir kitap olur bir yere getirsen. Kısacadır, çok kısadır. Ondan geri kafirlerin pislikleri, küfrün, tağyanın, delaletin, aptalların, münasebetsiz adamların densizlikleri ve bunlara verilen cevaplar.